Şeref TOK, dünya şampiyonu voleybol antrenörüyüm. Bu videomuzda sizlere voleybolda servis konusunu anlatmaya çalışacağız. Anlatacağımız bazı servis çeşitleri olacak. Bunlardan alttan servis, tenis servis, float servis ve smaç servis. Basamaklamaları nasıl olması gerekiyor? En rahat, en kolay nasıl öğretebiliriz? Bununla ilgili sizlere sunum yapmaya çalışacağız. Bu konuda sporcum Yusuf bizlere yardımcı olmaya çalışacak. Hazır mıyız Yusuf?
Hazırım hocam.
Başlayalım o zaman. Şimdi ilk olarak alttan servisi nasıl öğretebiliriz? Basamaklamalarını nasıl yaptırabiliriz? Sporcum Yusuf'la beraber sizlere göstermeye çalışacağız. Evet Yusuf, karşıya geç. Yönün bu tarafa dönük olsun. Şimdi alttan serviste ayak açılarımız, vücut pozisyonu nasıl olması gerekiyor? Onu ben anlatacağım. Sporcumuz Yusuf da göstermeye çalışacak. Ayaklar omuz genişliğinde açık. Denge her zaman önemli. Sağ elini kullananlar için sol adım bir adım önde. Yarım adım değil, bir adım önde. Evet, dizler bükülü, manşet pozisyonu gibi orta seviyeye kadar çökelim. Kalçayı geriye doğru alalım. Evet, sağ kolunu kullananlar için top sol elinde. Bükülü değil dirsekler, kollar gergin. Sağ kolumuz, servis atacak kolumuz gergin. Dirsekten bükmüyoruz. Parmaklar açık. Avuç içi sert. Omuzdan sallanır pozisyonda merkez omuz olacak. Kol gergin olması gerekiyor. Topu önümde değil, kolumun önünde tutmam gerekiyor. Onun için vücudumu hafif çevirmem gerekiyor. Biraz daha çökelim Yusuf. Gayet güzel. Alttan serviste vücudumuza vermemiz gereken açılar bu pozisyonda olması gerekiyor. Peki topa vuruş esnasında ne yapmamız gerekiyor? Kural, topun elden çıkması gerekiyor. Topu belli bir yüksekliğe, çok yüksek olmayacak şekilde gayet güzel de topu elimizden çıkarmamız gerekiyor. O esnada kolumuzu bir iki salınım yaparak hazır hale getirelim. Gayet güzel. Topu elimizden çıkardıktan sonra avucumuzun içiyle arkadan gelen kolumuzla beraber kol çene hizasını geçmeyecek şekilde ayaklarla da yukarı doğru yükselerek topu ileri doğru yansıtmamız gerekiyor. Evet, salınımımızı yaptık. Hazır olduğun zaman gayet güzel. Evet, eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Servis çeşitlerinden alttan servisi anlattıktan sonra şimdi tenis servisi size anlatmaya çalışalım. Yusuf, tekrar pozisyonunu al. Evet, yönümüz karşıya dönük olsun. Ben anlatıyorum, sen de tenis servisi göstermeye çalışıyorsun. Ayaklar omuz genişliğinde açık. Denge her zaman önemli. Evet, sağ elini kullanan sporcular için sol adım yarım adım önde. Gayet güzel. Top nerede olacak? Sol elinde olacak. Sağ kolumuz nasıl olması gerekiyor? Yani servis atacak kolumuz 90 derece açıda olması gerekiyor. Evet. Omuz açısı 90 derece, üst bölge 90 derece açıda olması gerekiyor. Elimizin pozisyonu, bileğimizin pozisyonu ise bilek arkaya yatmayacak şekilde düz olması gerekiyor. Bilek ve kol, ellerimizin açısı düz pozisyonda olması gerekiyor. Parmakları kapatmıyoruz, sıkmıyoruz. Hafif açık ama elimizi sertleştiriyoruz, sıkıyoruz. Topu nereye atacağız? Bu önemli bir detay. Kol, sen pozisyonunu al, bozma pozisyonunu, açını ayarla. Şimdi kolunu yukarı doğru kaldırır mısın? Kaldırdın. Topa vurma noktası şurası olması gerekiyor. Baktığın zaman elinin üstünü çok net şu an görebiliyor musun?
Evet.
Görebiliyorsun. Yani omuzunun önünde. Omuzunun önüne topu atman gerekiyor veya servise topa vurma noktası tenis serviste orası olması gerekiyor. Şöyle hafif öne alalım. Çok rahat bir şekilde kolun önde olduğu için üst bölgesini rahatça görebiliyorsun.
Evet.
Bu ne oluyor? Topu önde yakalamış oluyorsun ve bu top istediğimiz kalitede olmayacak. Yani top fileye takılacak veya aşağıda gidecek. Veya kol açımızı biraz daha arkaya götürelim. Şu an elinin üstünü görmüyorsun. Görmediğin için de bu da topun altına yakın vuracağın için top çok yükseğe gidecek veya out'a gitme olasılığı fazla olacak. Onun için bizler omuzumuzun hemen önünde elimizin üst bölgesini çok net, düz bir şekilde görür pozisyonda topu o noktada yakalamamız gerekiyor. Şimdi topu sol elimize aldık. Kol açımızı verdik. Ayaklar omuz genişliğinde açık. Ayak uçları karşıya bakıyor. Evet, sol adımımız yarım adım önde. Niye? Çünkü biz sağ kolumuzla servis atıyoruz. Topu belirttiğimiz noktaya belli bir yükseklikte açı vererek atıyoruz.
Topa vururken topun neresine vurmamız gerekiyor? Topa vurduktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir takip yapmamız gerekiyor? Onu anlatalım. Topun arka ortasına elimizin, düz olan elimizin tabanı ya da avuç içiyle vurmamız gerekiyor. Arka ortasına. Topun üst bölgesine vurursak fileye gider. Altına vurursak kalitesiz, çok yukarı doğru giden verimsiz bir servis olur. En etkili servisler fileye yakın atılan servisler. Fileye yakın atılan servis olabilmesi için de topun arka ortasına avucumuzun içiyle sert bir şekilde çekiç gibi vurmamız gerekiyor. Şimdi pozisyonumuzu tekrar alalım. Ayaklar omuz genişliğinde açıktı. Sol adımımız yarım adım öndeydi. Çünkü sağ elimizle servis atacağız. Gayet güzel. Kol açılarımızı verdik 90 derece. Topu söylediğimiz bölgeye, omuzumuzun önüne belli bir yükseklikte attıktan sonra kolumuzu arkadan getirip belirttiğimiz gibi topun arka ortasına bileğimizi arkaya yatırmadan düz olacak şekilde topu kolumuz takip edecek şekilde öne doğru topun arkasından kolu takip ettiriyoruz. Bir gösterelim. Çok güzel. Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
Şimdi servis çeşitlerinden float servis anlatacağız sizlere. Float servis tenis servise benziyor ama adımlama yapılıp bir de sıçramayla beraber servis atılımı var. Yine ben anlatıp bazı detaylarını söyleyip Yusuf da bize yardımcı olmaya çalışacak. Evet Yusuf, tekrar pozisyonumuzu alalım. Biraz da arkaya açılalım. Evet, orası iyi. Sağ elini kullandığın için, sağ kolun servis kolu olduğu için ne yapıyorduk? Sağ adımı geriye aldık. Sol adımımız önde. Tek adımla yapıyoruz. Adımlamayı tek adımda yapalım. Uzun bir hamle adımı, uzun bir adımla beraber hızlanıp sonra belli bir yüksekliğe sıçrayıp sıçradıktan sonra o biraz önce anlattığımız tenis serviste olduğu gibi topu belli bir noktaya omuzumuzun önüne atıp topun arkasına vurarak servis hareketini tamamlamış olmamız gerekiyor. Evet. Sağ adımımız geride.
Tenis servisteki gibi. Topu iki elinle de atabilirsin. Adımlama yaptıktan sonra servis kolunun önüne tek elinle de atabilirsin. O tercih senin. Uzun bir hamle adımı, sonra belli bir yükseklikle sıçrayıp topun daha önce belirttiğimiz gibi arka ortasına vurarak kolu da arkadan takip ettirecek şekilde servisimizi atıyoruz. Bu servis bize en çok nerede yardımcı olacak? En kaliteli servislerden, en etkili servislerden bir tanesi float servis. Hafif bir sıçrama ve topun arkasından darbeyle beraber topun fileye yakın gönderildiği için karşılaması en zor servislerden bir tanesi. Genelde kadın takımlarında çok daha fazla kullanılıyor. Erkekler biraz daha smaç servisi üst düzey takımlarda tercih ediyor. Çok etkili servislerden bir tanesi. Şimdi gösterelim. Uzun bir hamle adımı, topu omuzumuzun önüne atıp servis kolumuzla topun arkasına, evet, tekniği uygulayalım. Gayet güzel. Bir tane daha alalım. Evet, ilk önce her zaman serviste ayaklarımızı hazırlıyoruz. 8 saniye süremiz var. Hakem düdük çaldıktan sonra, evet. Doğru bir adımlama, doğru bir adımlama, topu doğru bir atış ve topun arkasında doğru noktaya doğru şekilde vurmamız gerekiyor. Tekrar ayaklarımızı hazırlayalım. Uzun sağ adım, evet, hamle adımı ve topun arkasından sıçrayarak topu takip edecek şekilde servisimizi atıyoruz. Teşekkür ederim Yusuf. Şimdi son olarak voleybolda servis çeşitlerinden smaç servisin bazı detaylarını sizlere anlatalım. Onunla ilgili sizlere görseller sunmaya çalışalım. Smaç servis genelde erkek voleybolda çok kullanılan etkili servislerden bir tanesi. Smaç adımlaması uygulanarak, kollar çekilerek, topu belli bir noktaya atılarak ve topun üzerine bilek tekniği uygulanarak etkili bir şekilde atılan servis çeşidi. Burada Topu servise atmadan sadece ayaklar olarak bir gösterelim. Biraz önce anlattığımız gibi float serviste o zaman yarım adım öndeydi. Şimdi bir adım önde olsun. Çünkü uzun bir hamle adımı yapıp smaç adımlamasıyla beraber giriş yapacağız. Evet, topsuz, top elinde olduğunu hayali olarak bir gösterelim. Sağ elini kullandığın için bu sefer topu sağ elinle genelde yukarı doğru atmamız gerekiyor. Topu attığımız zaman havaya topa çevirme hareketini vermemiz gerekiyor. Topun arkasından topu çevirmemiz gerekiyor. Topu attığımız nokta smaç adımlaması yapacağımız noktanın önü olması gerekiyor. Kendi üstümüze değil, önümüze doğru topu atmamız gerekiyor. Topun yüksekliğini sporcunun kendisi belirleyecek. Hızlı giriyorsa biraz alçak atabilir, biraz geç gidiyorsa daha yüksek atabilir. Veya tek adım değil, iki adımda gidebilirsin. Ama genelde sporcular tek adımda gitmeyi tercih ediyor. Tabii iki adımda da giden çok sayıda sporcu var. Uzun bir hamle adımıyla, smaç adımıyla girerken kolları da seri bir şekilde çekip en yukarı sıçradıktan sonra smaç tekniğini uygulayarak topun arka bölgesinden üstüne doğru bileği çevirerek topun üzerine girmeye çalışmamız gerekiyor. Şimdi smaç tekniğini, smaç adımlamasını hayali olarak kol çekme ve topa vurma pozisyonunu yapıyormuşuz gibi Yusuf bir göster bakalım, yapalım. Topu attık. Evet, en yukarıdan topa vurmaya çalıştık. Bir daha yapalım. Evet, önce ayaklarımızı hazırlıyoruz. Sonra topu elimize aldığımızı varsayalım. Topu önümüze doğru atıp uzun bir adımla kolları çekerek yerden de yardım alarak en yukarı sıçrayıp yukarıdan topun üstüne bileği kapatıp etkili bir şekilde atak yaparak smaç servisi atmamız gerekiyor. Bu anlattığımız detaylara dikkat ederek şimdi servis bölgesinde Yusuf bizlere smaç servisi göstermeye çalışacak. Geçelim mi Yusuf? Geçelim. Bu videomuzda sizlere sporcum Yusuf'la beraber servis çeşitlerinden alttan servis, tenis servis, float servis ve smaç servisi belli aşamalarıyla, ufak detaylarla sizlere aktarmaya çalıştık. Teşekkür ederim. Eline sağlık Yusuf.